Merhaba arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Şöyle yapayım. Bugün Sakarya'dayım ben de. Dersimizi buradan yapacağız. Çok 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 güzel bir konuyu yapacağız. Biraz masa üstümü düzenleyeyim bunu anlatırken. Size çok fayda sağlayacak. İngilizce'de ilerledikçe ilerlemenizi sağlayacak bir konuya bakacağız. Şeyi de açalım. Ee, daha çok yani konuştuğumuz konularla ilgili daha fazla bilgi vermenin böyle havalı yolunu konuşacağız. Normalde nedir? Biz sıfatları kullanırız, değil mi? Ne derim ben? İşte bir okuldan bahsediyorsam mesela işte the school is big derim ya da eee, this is a big school. İşte bu mesela büyük derim, işte güzel derim, işte temiz hava derim, değil mi? Aslında detaylı bilgi verirken bunu yapıyoruz. Artık onları böyle aynı Türkçedeki gibi işte aa, dün tanıştığım kişi gibi böyle artık böyle cümleli cümleli diyelim şimdilik. Onlar gibi yapacağız. Konunun adı Relative Clauses. Başka bir yerden de bakabilirsiniz, araştırabilirsiniz ama gramer adı bu. Yani Türkçedeki sıfat fiillere denk geliyor diyebiliriz. Birebir aynısı demiyoruz tabii ki. Ee, biz aslında kurduğumuz cümlede bahsettiklerimizde e, ekstra bilgi vermek istiyoruz. Mesela e, the book is very interesting diyelim. Kitap çok ilginç. Kitap. İşte evdeki kitap, kütüphanedeki kitap falan hani böyle de diyebiliriz ama kütüphaneden aldığım kitap. The book that I borrowed, borrow hatırlayın ne demekti borrow? Ee, Ödünç almak demekti. The book that I borrowed from the library is very interesting. Kütüphaneden aldığım, kütüphaneden ödünç aldığım kitap ilginç. Yani gördüğünüz gibi şimdi the book is very interesting diyebilirsiniz ya da kütüphaneden aldığım kitap ilginç diyebilirsiniz. Gene açıklamış oluyorsunuz. Yani aslında biz ne yaptık? Kitapla ilgili ekstra bilgi verdik. Ee, mesela burada bir tane şey yapayım. Hmm, görsel arayayım da şimdi siz bunu nasıl anlatırsınız? Bu evden bahsederken ne kullanacağım ben? Aa işte e, kırmızı çatılı ev. Hani öyle bir şey aradım zaten bu örneği vermek için. Kırmızı çatılı ev çok güzel diyeceğiz. The house uh, that has a red roof is beautiful. İşte kırmızı çatılı ev güzel dedim. Ya da aa, kırmızı çatılı ev bu da diyebilirim. This is the house. Ay.
This is the house that has a red roof. Şimdi bunu anlatabiliyoruz, değil mi? Aa, bu ev şöyle, burası yeşil orman falan derken de kullanabiliriz. This is, yani tabii ki yeşil olacak. Başka ne olacak? Şimdi o örneği yazmaya gerek yok. Bakalım notlarımıza tekrar. Gördüğünüz gibi nasıl yaptık? Ben bunu that'le yaptım. Çünkü that'i birçok şey için kullanabileceğiz burada. Ee, bakayım bir dakika. Ama mesela bir yerden, bir eşyadan, bir kişiden bahsederken farklı alternatiflerimiz olabilir. Bir tane kişiyle yapalım. This is the man that teaches English. Bu İngilizce öğreten adamdır, kişidir dedik. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle de yazabiliyoruz. Pardon. Eğer bir kişiyi açıklıyorsak who'yla da yapabiliyoruz. This is the man who teaches English ya da that de kullanabiliriz. Ama bir kişi olduğunu hani bu şekilde de söyleyebilirsiniz. İlk öğretilen budur genelde. Yani who, which, where falan kullanalım diye. Bunun haricinde ee, gördüğünüz gibi ne yaptım? Böyle bir cümleli tanıtacağız derken bunu kastettim aslında. Mesela ne diyebiliriz? He teaches English. İngilizce öğretiyor. Aslında who teaches English'ten kastımız bu adamın e, İngilizce öğrettiği, değil mi? O yüzden de bu İngilizce öğreten adam diyorum. Bir şey olsun. This is the laptop uh, that I bought last year. İşte geçen yıl aldığım laptop bu. İşte ondan önceki yıl aldığım bu gibi mesela birkaç şeyi tanıtıyor olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ne yaptım? Ben o laptopu geçen yıl aldım dedim. That de kullanabilirim. Gördüğünüz gibi that daha çok birbirinin, yani diğerlerinin yerine kullanılabiliyor. Bazı durumlarda kullanılabiliyor. Bunlara artık bakarız daha detaylı. Ama bir eşyadan bahsettiğim için de which kullandım. Tamam, yani ne yaptım? Geçen yıl aldığım laptop budur dedim. I have a laptop. Bir, bir laptopum olsun. Nasıl bir laptopum olsun? Which has a big screen. Benim büyük ekranı olan bir laptopum var. Ne yaptım burada? Laptopum var. Sonra laptop'tan sonra bir relative clause yazdım. Relative'li bir cümle yazdım. Bu relative pronoun, yani relative zamiri diyelim. E, relative kelimesi, yani ilgi kuracak bize o. Laptop, yani laptop'un big screen'i var. Büyük ekranı var. Demek ki bunu şöyle yorumlamam lazım. Büyük ekranı olan bir laptop'um var dedim.
Yani illaki this is the, it is the ile kurmanıza gerek yok. Nasıl istiyorsanız öyle kullanabiliyorsunuz. Ya da the woman, işte bir kadın olsun. Who, ne yapan kadın? Drives this car. Bu arabayı süren kadın eee, çok şık giyinmiş. Giyinmiş, geçmiş mi yapsam diyelim. Bu arabayı süren kadın e, ne diyelim? Is my mother. Hani daha basit bir cümle var. Bu benim annem. Arabayı süren kadın benim annem. Gördüğünüz gibi başta da olabilir. Yani ben burada ne yaptım? Bir relative pronoun ekledim ve sonrasında ha yani bu kadının sürdüğünü anlıyoruz, değil mi? The woman who drives this car dediğimde she drives this car oluyor aslında ve o benim annem diyorsunuz. Şimdi bu cümleyi kaldırdığınızda işte kadın benim annem. Ama kadın biraz şey kaldı, değil mi? Hangi kadın oluyor? O yüzden de o hangi kadını verebilmek için who drives this car? Gördüğünüz gibi kişilerden sonra who'yu kullanacağız. Ya da alternatif de that olabilir. Bunu böyle bir giriş dersi gibi düşünün. Zaten e, akşamki derste biraz daha detaylarına bakacağız. Biraz böyle anlamları, fonksiyonlarını an, e, ele alabilmemiz için böyle bir giriş, bir Türkçe ihtiyacı hissettim ben. Detaylarını konuşacağız. Sonra işte which ve where farkını değineceğim. Bazen karıştırılabiliyor. Onunla ilgili de videolar hazırlayacağım. Şimdi bugün e, normalde evde olmadığım için ama e, dersten önce de videosuz başlamak istemediğim için böyle bir hazırlık olsun diye çektim. Detaylarına bakacağız yani. Bu konuyla ilgili beş tane video görürseniz şaşırmayın. Yani benim çok sevdiğim ve sizin de çok işinize işinize yarayacağını bildiğim bir konu olduğu için e, bunu hazırlamak istedim. O zaman görüşmek üzere.